Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Mayıs ayında altın piyasasının çok sert geçeceği konusunda yatırımcıları uyardı. Memiş, altın fiyatlarında sert dalgalanmaların yaşanabileceğini belirterek, yatırımcıların dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Geçtiğimiz haftalarda 4305 Türk Lirası seviyesini test ederek rekor kıran gram altın, şu sıralarda 4142 Türk Lirası bandında işlem görüyor. Kapalı çarşıda ise gram altının satış fiyatı 4194 Türk Lirası. Çeyrek altın, 6627 Türk Lirası seviyelerinde alıcı bulurken, ons altın 3500 dolara kadar yükseldikten sonra şu an 3324 dolar seviyesine geri çekilmiş durumda. İslam Memiş, ons altın tarafında 3200 dolar seviyesinin kritik bir seviye olduğunu, yukarı tarafta da 3430 dolar seviyesinin kritik bir direnç seviyesi olduğunu söyledi. Memiş, ons altın tarafında 3000 doların altına sarkacağını düşündüğünü, yılın ikinci yarısında ise beklentisinin 3500 dolar seviyesini görmek olduğunu açıkladı. Altın yatırımcılarının piyasadaki dalgalanmalara karşı dikkatli olmaları gerekiyor. Uzmanların yorumlarını takip ederek riskleri minimize etmek ve potansiyel fırsatları değerlendirmek mümkün. Altın piyasasının geleceği, küresel ekonomik gelişmeler, jeopolitik riskler ve merkez bankaların politikaları gibi faktörlere bağlı olarak şekilleniyor. Uzmanlar, altın fiyatlarının uzun vadede yükseliş trendini sürdüreceğini öngörüyor. Altın yatırımcılarının piyasadaki dalgalanmalara karşı dikkatli olmaları gerekiyor. Uzmanların yorumlarını takip ederek riskleri minimize etmek ve potansiyel fırsatları değerlendirmek mümkün. Açıklama altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Memiş, yaptığı açıklamasında altın fiyatlarına ilişkin son durumu aktarırken, altın için Mayıs ayının sert geçeceğini belirtti. Özellikle Hindistan-Pakistan arasındaki gerginlik sonrasında altın fiyatlarının yükseldiğini belirten uzman isim, bu hareketin kalıcı olmadığının altını çizerek yatırımcıları Mayıs ayı için uyardı. Kritik seviyelere dikkat çeken Memiş, altında seviyesinin kırılması sonrasında 3700-3800 dolar bandının hedeflenebileceğini aktardı. Ons altında 3200 dolar seviyesinin önemli bir destek olduğunu aktaran uzman isim, 3430 seviyesinin kritik bir direnç olduğunu ifade etti. Altının kısa vadede 3000 dolar altını test edebileceğini söyleyen Memiş, sözlerinde şunları kaydetti. Ons altında 3200 dolar seviyesi önemli bir destek. Yukarıda ise 3430 dolar direnci kritik. Bu bant aralığında yatay ve dalgalı bir seyir görebiliriz. Kısa vadede 3000 doların altı test edilebilir. Ancak yılın ikinci yarısında 3500 dolar seviyesinin üzerine çıkılması muhtemel. Bu seviyenin kırılmasıyla birlikte 3700-3800 dolar bandı hedeflenebilir. Nisan ayında yatırımcısını sevindiren altında en çok kar ettiren emtianın %8,54 getiriyle külçe altın olduğu açıklandı. Yükselişle yatırımcıları sevindiren altını euro ve mevduat faizleri takip etti. Yatırımcılar şimdi yarın altın fiyatlarının yeni haftaya nasıl başlayacağını merak ediyor.
İslam Memiş, altın ile kripto paralar arasında ters korelasyon olduğuna işaret ederek, altın fiyatlarının düştüğü dönemlerde Bitcoin'in değer kazandığını vurguladı. 2024'ün ilk çeyreğinde altının yükseldiğini, Bitcoin'in ise baskılandığını aktaran İslam Memiş, önümüzdeki dönemde Bitcoin'in direnç seviyelerini test edeceğini dile getirdi. Bitcoin için daha önce 94.000 ve 104.000 dolar seviyelerini hedef gösteren İslam Memiş, bu beklentilerini sürdürdüğünü belirtti. 85.000 dolardan ilk alımını gerçekleştirdiğini açıklayan İslam Memiş, Bitcoin'in 75.000 dolara gerilemesi halinde ikinci alım yapmayı planladığını ifade etti. Ancak bu seviyeye düşüş yaşanmadığı için iki kademeli alım fırsatını kullandığını söyledi. Yıl sonuna kadar 120.000 dolar seviyesini hedeflediğini belirten İslam Memiş, Bitcoin'in 65.000 dolara gerilemesi durumunda ise yıl içerisindeki son alımını gerçekleştireceğini dile getirdi. Altcoin piyasasında ise Eylül ayına kadar önemli bir hareketlilik beklemediğini ifade etti. Son 5 ayda küresel piyasalarda olumlu bir gelişme yaşanmadığını belirten İslam Memiş, yatırımcıları uzun vadeli düşünmeye ve portföylerini çeşitlendirmeye çağırdı. Kasım 2024'ten bu yana 2025 yılına ilişkin risklere dikkat çektiğini ifade eden İslam Memiş, bugün geldiğimiz noktada öngörülemeyen bir karanlık tünelin içerisindeyiz. Riski dağıtan yatırımcılar doğru adımlar attı dedi. Kripto piyasasının yılın ilk çeyreğinde baskılandığını hatırlatan İslam Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimleri süresindeki vaatlerin Bitcoin piyasasında rally beklentisi oluşturduğunu, ancak Bitcoin'in 109 bin dolara kadar gerilediğini aktardı. İkinci ve üçüncü çeyrekler için iyimser olduğunu vurgulayan İslam Memiş, dördüncü çeyrek için ise yeni bir değerlendirme yapılması gerektiğini kaydetti. Kendisini geleneksel yatırımcı olarak tanımlayan İslam Memiş, daha önce ons altın için 3500 dolar, gram altın için 3500 Türk Lirası hedefi verdiğini ve bu hedeflerin 4 ayda gerçekleştiğini hatırlattı. Ancak son 4-5 aydır altına yatırım yapmadığını belirten İslam Memiş, eline nakit geçtiğinde tercihini gümüşten yana kullandığını söyledi. Ons altının son 4,5 ayda %38 değer kazandığını belirten İslam Memiş, ons fiyatının 3000 dolara kadar gerileyebileceğini, 3700 dolara kadar da çıkabileceğini ifade etti. Bu nedenle kısa vadeli değil, uzun vadeli yatırımların daha doğru olacağını savunan İslam Memiş, ons altında düşüş beklediğini ve ardından hızlı bir yükseliş yaşanabileceğini kaydetti. 2025 yılı için yatırım tercihinin ise gümüş olduğunu vurguladı. Altın, Güney Asya'daki gerilimler, ABD-Çin arasındaki gümrük savaşları ve Rusya-Ukrayna savaşı gibi jeopolitik gelişmelerin etkisiyle yukarı yönlü bir seyir izledi. Nisan ayında yatırımcısına %8,54 oranında reel getiri sağlayan külçe altın, bu performansıyla ayın en çok kazandıranı oldu. Sarı metalin fiyatları üzerinde jeopolitik riskler, merkez bankaların artan altın talebi ve küresel belirsizlikler etkili olmaya devam ediyor. D Banka JPMorgan'ın Küresel Yatırım Stratejisi Başkanı Grace Peters, küresel ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinde büyümenin devam ettiği bir senaryoda altın fiyatlarının önümüzdeki 12 ay içinde 4000 dolara kadar yükselebileceği tahmininde bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise A Haber canlı yayınında altın fiyatlarına ilişkin daha detaylı değerlendirmede bulundu. Hindistan-Pakistan geriliminin ons altın üzerinde yükseltici bir etkisi olduğunu ancak bunun kalıcı olmadığını belirten Memiş, Mayıs ayının altın için sert geçeceğini ve sert dalgalanmaların yaşanabileceğini kaydetti. Ons altın tarafında 3200 dolar seviyesinin kritik bir destek, 3430 dolar seviyesinin ise kritik bir direnç seviyesi olduğunu belirten Memiş, altının bu bant aralığında dinleneceğini, oyalanacağını ifade etti. Hem haftalık hem de günlük kapanışlarda geniş bir bant aralığında seyir izleneceğini öngören Memiş, ons altının 3000 doların altına sarkacağını düşündüğünü dile getirdi. Yılın ikinci yarısı için beklentilerini de açıklayan Memiş, 3500 dolar seviyesini beklediğini ve bu seviyenin kırılması durumunda 3700 dolar ve 3800 dolar seviyelerinde de beklentisi olduğunu sözlerine ekledi. Uzman ismin değerlendirmeleri, Nisan ayındaki güçlü performansına rağmen altının kısa vadede dalgalanmalar yaşayabileceğine, ancak yılın ikinci yarısında yeniden yükseliş trendine girebileceğine işaret ediyor. Yatırımcıların özellikle Mayıs ayındaki sert hareketlere karşı dikkatli olmaları ve belirtilen destek ve direnç seviyelerini takip etmeleri konusunda uyardı. Uzman ismin değerlendirmeleri, Nisan ayındaki güçlü performansına rağmen altının kısa vadede dalgalanmalar yaşayabileceğine, ancak yılın ikinci yarısında yeniden yükseliş trendine girebileceğine işaret ediyor. Yatırımcıların özellikle Mayıs ayındaki sert hareketlere karşı dikkatli olmaları ve belirtilen destek ve direnç seviyelerini takip etmeleri konusunda uyardı. İslam Memiş, ons altın için 3200 dolar seviyesinin kritik bir destek noktası olduğunu, yukarı yönlü hareketlerde ise 3430 dolar seviyesinin önemli bir direnç noktası olduğunu ifade etti. Gram altın, geçtiğimiz haftalarda 4305 Türk Lirası seviyesini test ettikten sonra şu sıralarda 4142 Türk Lirası bandında işlem görüyor. Kapalı çarşıda ise gram altının satış fiyatı 4194 Türk Lirası olarak belirlendi. Çeyrek altın ise 6627 Türk Lirası seviyelerinde alıcı buluyor. Banka devi JPMorgan'ın küresel yatırım stratejisi başkanı Grace Peters, büyümenin devam ettiği bir senaryoda ons altının önümüzdeki 12 ay içerisinde 4000 dolar seviyelerine çıkabileceğini öngördü. Bu tahmin, özellikle uzun vadeli altın yatırımcıları için büyük bir önem taşıyor. İslam Memiş, yatırımcıların kısa vadeli dalgalanmalara karşı dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Ons altın tarafında 3000 doların altına sarkmaların yaşanabileceğini öngören Memiş, yılın ikinci yarısında ise 3500 dolar seviyesinin kırılmasıyla birlikte 3700 dolar ve 3800 dolar seviyelerinin görülebileceğini ifade etti. Altın piyasasında yaşanan bu belirsizlik ortamında yatırımcıların dikkatli ve bilinçli kararlar alması gerekiyor. Uzmanların yorumlarını takip ederek riskleri minimize etmek ve potansiyel fırsatları değerlendirmek mümkün.